Günümüzde birçok hastalığın başlangıç sebebi zaten ağız ortamından girişle başlar. Burada ayrıca ağızda bulunan dişler ve bütün oral mukoza hastalıkları, oral mukozayı kaplayan dermatolojik hastalıklar, bütün rahatsızlıklar ağızda bir belirti verir. Örneğin bir dil sadece beş yüzün üzerinde hastalığın belirtisini göstermektedir. Bunun gibi kendi dişlerimizin yapıları, eksik dişler, çürükler, bozukluklar, ortognatik bozukluklar, ortodontik bozukluklar, bunların hepsi daha ileri yaşlarda hastaların daha iyi bir ağız ortamına sahip olmalarını sağlar.